Merhaba sevgili L G S öğrencileri. Yeni nesil soru çözümü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde geometrik cisimlerle alakalı yeni nesil sorular çözeceğiz sizlerle. Arkadaşlar hazırsanız eğer dersimize direkt giriş yapmak istiyorum. Evet, başlıyorum dersimize. Burada ne var arkadaşlar? Koliler var. Bakalım bu kolilerle alakalı neler soruyor bize. Evet, desi. Arkadaşlar burada bir tanım yapılıyor muhtemelen. Hacimsel ağırlık anlamına gelir ve taşımacılıkta kullanılır. Bir kolinin en, boy ve yüksekliğinin santimetre cinsinden ölçülerek çarpılması ve sonucun üç bine bölünmesiyle elde edilir. Arkadaşlar zaten en, boy ve yüksekliğin çarpılması bize hacmi veriyor. Hacmi üç bine böldüğümüz zaman bize neyi veriyormuş? Desiyi veriyormuş. Diyelim ki kolinin eni yirmi, boyu on beş ve yüksekliği otuz santim olursa yirmi çarpı on beş çarpı otuz bölü üç bin, yani bu paket üç desi olacaktır bunların sonucunda. Şimdi ne diyor? Bakın bir, iki, üç tane paket var. Burada desiler verilmiş. A kargo fiyatı, B kargo fiyatı, C kargo fiyatı. Şimdi bakalım. Merve Hanım yukarıdaki üç paketi ayrı ayrı kargoya vermiş ve fiyatı en uygun olan şirketleri tercih etmiştir. Toplam kırk bir T L ücret ödediğine göre üçüncü paketin boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar üçüncü paketin boyu yani şu hangisi olamaz diyor bize. Şimdi öncelikle toplam kırk bir ödediği için birinci paket ve ikinci paket için ne kadar para öder onu bulalım. Şimdi arkadaşlar şunları çarpıyoruz. altmış çarpı kırk çarpı elli ve bunu üç bine böleceğiz. Bakın altmış çarpı kırk çarpı elli bölü üç bin. Evet. Bakın sıfırlar üç tane. bir, iki, üç tane sıfır sildim. altı kere dört yirmi dört. Hatta direkt bakın bunu üçe böldüm. Bunu da üçe böldüm. iki. iki kere dört sekiz. sekiz kere beş kırk. Arkadaşlar bu birinci paketimiz kırk desiymiş. kırk desi arkadaşlar şurada. Bakın otuz ile kırk arası. Burada da en uygun kargo fiyatı arkadaşlar yirmi T L oluyor. Yani birinci paket için yirmi T L öder. Şimdi e, ikinci paketi bulalım. elli çarpı kırk çarpı otuz. Arkadaşlar şurada yapıyorum. elli çarpı kırk çarpı otuz bölü üç bin. Sıfırları yine siliyorum. Bakın yine üç tane sıfır var. Arkadaşlar e, bakın bu üç ile bu üç de birbirini götürür. dört kere beş yirmi. Bu da yirmi desiymiş arkadaşlar. Şurada olur. Burada en uygun paket fiyatı on üç T L'ymiş. Arkadaşlar yirmiye on üç ekliyorum. otuz üç olur. kırk birden kırk birden otuz üçü çıkarırsam arkadaşlar sekiz kalır. Arkadaşlar sekiz T L'de üçüncü paket için ödeme yapması gerekiyor. üçüncü pakete sekiz T L ödemesi için arkadaşlar şurada olmalı. Yani üçüncü paketin desisi on ila on dokuz arasında olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar diyelim ki en küçük olma ihtimalini düşünelim. Diyelim ki bunun desisi on olsun. Şimdi nerede yapalım işlemimizi? Şunu sileceğim. Şurada yapalım.
Ee, şimdi yirmi beş, bakın şu çarpı şu çarpı şu bölü üç bin ona eşitleyeceğim. Çarpı on sekiz çarpı x bölü üç bin eşittir on diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu düzenlersek bakın ben işlemleri hızlıca yapıp sonucu direkt vereceğim. X eşittir altmış altı virgül altı olacaktır. Arkadaşlar x'in yani desinin on olması durumunda x altmış altı virgül altı olması gerekiyor. E bu durumda arkadaşlar bakın altmış altı virgül altıdan daha küçük olamaz x. O zaman çünkü desi de ondan daha küçük olur. E şimdi bakıyorum arkadaşlar altmış altı virgül altıdan daha küçük olan arkadaşlar altmış beş var. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyorum. Evet, bakın burada bir kamyon var ve içine hmm, neler dizilmiş sanırım e, küpler, koliler falan öyle bir şeyler dizilmiş. Bir tanesinin hacmi bin santimetre küp olan küp şeklinde küpler dizilmiş. Eşit eş büyüklükteki koliler dikdörtgenler prizması şeklinde kasası olan yük kamyonuna yukarıdaki gibi yerleştiriliyor. Kolilerin kamyon kasasına yerleştirilmiş halinin üstten ve yandan görünümü yukarıda verilmiştir. Yan yana kolilerin hareket etmesini engellemek için ikişer santim uzunlukta sabitleme bir demiri kullanıldığına göre kasanın hacmi kaç desimetre küptür? Arkadaşlar şimdi önce santimetre küp değerini bulalım ve desimetre küpe dönüştürmek için bine bölelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Önce bakın uzunluk yani boyu, eni ve yüksekliğini bulmam gerekiyor. Daha sonra bunları çarparım. Kamyonun hacmini bulurum. Hacmini bulduktan sonra santimetre küp olarak bulmuşsam desimetre küpe dönüştürmem gerekecek. Şimdi arkadaşlar diyelim ki üstten uzunluğunu bulalım. Arkadaşlar bakın bin santimetre küp olduğu için her birinin bakın buraların her bir uzunluğu on santim olacak. on, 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 şurası da on, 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 on. Arkadaşlar yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane on var. Ve bakın bu sabitleme demirleri ikişer santimmiş. iki, dört, altı, sekiz, on. Arkadaşlar seksen kolilerden geliyor. on da şeyden geldiği için sabitleme demirlerinden seksen artı ondan arkadaşlar burası doksan santimetre oluyor. Kamyonun uzunluğu yani boyu. Şimdi kamyonun arkadaşlar enini bulalım. Bakın enini bulmak için şunları silelim.
Enini bulmak için arkadaşlar bakın şurası on, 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 on. Yani kırk. Burada da bir, iki, üç tane iki var. Arkadaşlar kamyonun eni de kırk altı santim olacaktır. Şimdi kamyonun yüksekliğini bulalım. Yükseklik de yandan görünümle bulunur. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane koli var. Bunlar da kırk santim yapacaktır. Her bir ayrıt uzunluğu on olacak arkadaşlar bir küpün. Çünkü e, küpün hacmi bin santimetre küp. on çarpı on çarpı ondan gelir. Şimdi neyi bulduk? Arkadaşlar bakın. Boyu doksan, eni kırk altı ve yüksekliği kırk santim. Bunları çarpıp hacmini bulacağız santimetre cinsinden. Daha sonra e, bunu neye dönüştüreceğiz? Bunu desimetre küpe dönüştüreceğiz. Ve santimetre küpü desimetre küpe dönüştürmek için arkadaşlar bine böleriz. Şimdi çarpıyorum. doksan çarpı kırk çarpı kırk altı. Evet, bunların cevabı yani çarpımının sonucu yüz altmış beş bin altı yüz olacak arkadaşlar. Bunu bine bölersem arkadaşlar virgülün burada olduğunu varsayarsak şöyle bir, iki, üç. Arkadaşlar virgül şuraya geliyor. Yani yüz altmış beş virgül altı olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Evet, devam ediyorum. Yanda açılımı verilen küpün herhangi bir yönden görünümü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şimdi seçenekleri tek tek inceleyelim. Bakın A seçeneğine bakıyorum. Bakın küpün bir tane e, yüzeyi tamamen mavi. Şurada bakın bakalım herhangi bir yüzeyi tamamen mavi olan var mı? Yok. O zaman A olamaz. B'ye bakıyorum. Arkadaşlar B'de de bakın dikkat ederseniz mesela şurada yarısı sarı yarısı mavi olan bir yüzey var. Burada böyle bu şekilde bir yüzey yok. Arkadaşlar o zaman B'de olamaz. Şimdi arkadaşlar C'ye bakıyorum. Bakın C'de bakın anormal şurada olmayan herhangi bir yüzey yok. Bakın şu üstteki yüzey şurası. Bakın şu yandaki yüzey şurası. Bakın şurası. Şu diğer yandaki yüzey arkadaşlar şuraya denk geliyor. Yani C olabilir. Şimdi D'ye bakıyorum. Arkadaşlar bakın dikdörtgen şeklinde sarı ve mavi yüzey hiçbir şeyde yok. Burada açılımı verilen şekilde. O zaman D de olamaz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyorum. Evet. Aşağıdaki zeminde duran ve karşılıklı yüzeylerindeki sayıların toplamı kök doksan sekiz olan zar. Bakın karşılıklı sayıların toplamı kök doksan sekiz diyor. Arkadaşlar kök doksan sekizi düzeltiyorum. kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök iki olacak. Bulunduğu yerden ok yönünde yüz seksen derecelik hareketle yüz seksen yani bir, iki. iki tane e, şey ne diyebiliriz? iki kere devireceğiz bu şeyleri, küpleri. yüz seksen derecelik hareketle devrilerek üst basamağa alındığında üst yüzü her defasındaki her defasında bir üstteki basamağın tabanına geliyor. Bu işlem ok yönünde, ok yönlerinde en üst basamağa çıkarılıp tekrar zemine in, inilene kadar yapıldığında turuncu boyalı yüzeylere dokunan zarın yüzün, yüzündeki sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar şuradaki turuncu yüzeylere gelen şurası, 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 şurası. Buraları soruyor. Burada buraya gelen sayıların toplamını soruyor. Yani kaç tane sayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı olacak oralara değen sayılar ve bunların toplamını bulmamız gerekiyor. Şimdi karşılıklı yüzeyleri ne olacakmış? Toplamı yedi kök iki olacakmış. Arkadaşlar kök otuz iki sekiz çarpı sekiz çarpı dört değil on altı çarpı ikiden dört kök iki olacak. Kök otuz ikinin karşısındaki sayı arkadaşlar yedi kök ikiye tamamlamam için yani şu alt tarafta üç kök iki olur. Kök sekiz de arkadaşlar dört kere ikiden iki kök iki. Arkadaşlar bunun karşısında burada beş kök iki olur. yedi kök ikiyi tamamlıyorum. iki kök ikinin karşısında da altı kök iki olur. Arkadaşlar şimdi bunu iki kere devirdiğim zaman şu kök iki buraya değecek. Yani burası ne olacak? Kök iki olacak. Sonra tekrar iki kere devirdiğim zaman arkadaşlar kök ikinin karşısında olan altı kök iki burada olacak. altı kök iki. Sonra tekrar iki kez devirdiğim zaman arkadaşlar burada dört kök iki olacak. Yani şu kök otuz iki, dört kök iki değecek buraya. Burada da dört kök ikinin karşısındaki şurada kök sekiz olan iki kök iki olacak. iki kök iki olacak. Daha sonra arkadaşlar iki kere aşağı doğru devirdiğim zaman arkadaşlar şu iki kök ikinin karşısındaki beş kök iki olacak. beş kök iki. Ve arkadaşlar tekrar iki kez aşağı devirdiğim zaman bu sefer yine beş kök ikinin karşısındaki iki kök iki olacak. Biraz karmaşık bir soru ama umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bunları sırayla toplayacağız. Kök iki, altı kök iki daha yedi kök iki, dört kök iki daha on bir kök iki, iki kök iki daha on üç kök iki, beş kök iki daha on sekiz kök iki. Arkadaşlar iki kök iki daha sonuç yirmi kök iki olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği.
Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Karşılıklı yüzeyleri çarpımı eksi seksen olan tam sayılar yandaki gibi küpün yüzeylerine yazılmıştır. Bakın karşılıklı. Onun karşısında ne olur? Eksi seksen, e, onu neyle çarparsak eksi seksen olur? Arkadaşlar sekiz ile çarparsak. on altıyı neyle çarparsak eksi seksen olur? Eksi beş ile. dördü neyle çarparsak eksi seksen olur? yirmi ile. Şurası yirmi olacak taban. Küpün yüzeyleriyle oluşturulan kareli zeminde küp belirlenen yönlerde devrilerek ilerlemektedir. Buna göre küpün zemine temas ettiği yüzeylerde bulunan sayıların toplamı zeminde toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ilk olduğu yerde yirmi olacak zaten. Daha sonra bu tarafa aldığım zaman burası eksi on değecek buraya. Daha sonra yana aldığım zaman arkadaşlar buradaki on altı değecek buraya, on altı. Daha sonra bir bu tarafa aldığım zaman arkadaşlar şuradaki eksi dört gelecek buraya. Eksi dört bu tara-, e, tabandayken arkadaşlar e, bura, sağ tarafa devirdiğim zaman buraya da sekiz gelecek arkadaşlar ve şunları tek tek topladığım zaman bakın yirmi eksi on artı on altı eksi dört artı sekiz. Arkadaşlar şimdi bunları şöyle bakın eksileri topluyorum. Eksi on dört oluyor. Şu yirmi, on altı daha otuz altı, sekiz daha kırk dört. kırk dört eksi on dört arkadaşlar otuz olacak cevabımız. Yani C seçeneği. Evet arkadaşlar dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.